Nefes! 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 Kendine gel Nefes. Kurban olayım Nefes. Nefes. Aç gözünü. Aç gözünü.
Nesi var?
Eşim hamile hemşire hanım. Eve girdiğimde baygındı. Kendine getiremedim.
Kusma, zehirlenme gibi bir şey.
Yok sanmayın.
Tamam siz çıkın. Çıkın da işimizi yapalım. Lütfen yardımcı olun. Lütfen.
Yapma Nefes. Yapma. Bizim için, çocuklarımız için bunu yapma.
Nabız ve tansiyon düşük hocam.
E K G alalım, hemograma da bakalım.
Tabii hocam.
İyi misiniz?
İyiyim. Tahir.
Hemşire hanım, hasta yakınını çağıralım.
Tabii hocam.
Hastamız gözünü açtı, yanına geçebiliriz.
Nefesim. Nefesim. Oh. İyi misin?
İyiyim. Gerçekten iyiyim.
Kan tahlili yapılmıştı. Bir şey yok demişti doktor.
Evet, hemen kötü bir sonuç çıkarmayalım. Hemogram ve E K G sonuçlarına bakalım. Eğer temizse bir problem yok demektir. Ayrıca doktorunuzla da görüşürsünüz. Geçmiş olsun.
O doktor olacak iş değil o. Nefesim. Gel başka bir doktora, başka bir hastaneye gidelim ha.
Tahir duydun işte doktoru. Ben gerçekten iyiyim.
Tamam. Ben doktorunla konuşup geleyim. Sen dinlen burada.
Girin. Hoş geldiniz Tahir Bey.
Vallahi pek hoş gelmedim.
Nefes Hanım iyi mi?
Değil, aşağıda. Acile yatırdım. Evde bayılmış.
Şimdi nasıl, arkadaşlar ilgilenmiştir.
Yani kendine geldi çok şükür de.
Tahir Bey biraz sakin olun. Konuşmamız lazım ama Nefes Hanım bir dinlensin, kendine gelsin. Gelin birlikte konuşalım.
Bir şey mi buldunuz doktor hanım? Bir şey mi var?
Ya Tahir neredesin? Neredeyse gidecektim.
Geldim, ayakkabılarını aldım.
Evet, E K G ve hemogram sonuçları gayet normal gözüküyor.
Bir şey yok diyorsunuz yani.
Hayır, hiçbir şey yok. Hamileliğin ilk üç ayında bu tür bayılmalar olabilir. Geçmiş olsun.
Teşekkürler.
Nefesim. Doktorum bana bir şey demedi. Gelin beraber konuşalım dedi. Gel bir bakalım.
Kötü bir şey mi var?
Yok nefesim yok, kötü bir şey yok. Ama sen iyisin değil mi?
Sen söyle Tahir. Tahir ne olur böyle yapma. Sen böyle yapınca ben acaba mı diyorum.
Ne yapsaydım Nefes? Eve geldim yerde baygın buldum seni. Ne yapayım?
Ya tamam geçti gitti. Hem daha önce de olmuştu.
Daha önce de mi olmuştu?
Minibüste kalırken açlıktan kan şekerim düştü benim. Ama geçti. Bir, bir şey yok. Hadi gidelim. Ya ben iyiyim.
Heh, Ali de geldi. Hadi kızım gidelim bizim delilere bakalım ne ettiler.
Bismillahirrahmanirrahim.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ya neler olmuş öyle?
Sorma ya, ben de Osman amcamdan öğrendim.
Kadınlar işte ya.
Oğlum, evladım bir de seninle uğraşmayalım.
Ee, kadınlar derken tatlı. Ee, hocam tatlı alalım yolda giderken tatlı yer tatlı konuşuruz. Yalnız Mustafa abi de ne yaptıysa ayıp etmiş.
Ali, devam et.
Tamam. O zaman ben devam edeyim.
Bir zahmet.
Estağfurullah.
Hadi oğlum, hadi hadi.
Al bakalım Eltucuğum, iç sıcak sıcak. Oo, yine başladı var ya göz doldurmalar. Gerçi ben de balıma hamileyken terliğimin üstündeki süs düştü diye ağlamıştım ya.
Abla benimki sebepsiz değil ki.
E benimki de sebepsiz değildi canım. Ben çok seviyordum o terliğimi.
Abla bu benim üçüncü hamileliğim. Ama ben ilk kez aşeriyorum. İlk defa sevdiğim adam. Kardeşleri, abisi benim için greyfurt arıyor. Belki ellerinde iki tane greyfurtla gelecekler. Ama sen bu ne demek bilemezsin. Kimse bilemez. Bilmesinler de.
Oo. Herkes tekrar kalkmış. Ne oldu? Bir araba sesi duydum. Kim gitti? Nereye gitti?
Ana, senin bu dört uşağın var ya, greyfurt bulmaya gitti.
Ne? Greyfurt mu? Nereden çıktı şimdi Greyfurt?
Ya kızın aşermiş de ondan.
Ah, kız olacak. Ye ekşiyi doğur Ayşe'yi. Ye tatlıyı doğur Hakkı'yı derler. Eh, hayırlısı.